beş Nisan iki bin yirmi iki Doğu Türkistan Bağımsızlık Mücadelesi'nin yirminci yüzyıldaki en önemli dönüm noktası olan Barın Milli Ayaklanması'nın otuz ikinci yıl dönümüdür. Bu vesileyle Türkiye başta olmak üzere A B D, Avrupa ülkeleri ve Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinde yaşayan Uygurlar çeşitli anma etkinlikleri düzenlemektedir. Bu kapsamda Çin'in İstanbul Başkonsolosluğu yakınında bir araya gelen Uygurlar, Barın şehitleri anısına dua okudu ve basın açıklaması yaparak Çin'in Doğu Türkistan'daki soykırımına tepki gösterdi. Çin'in Şanghay kentindeki karantina önlemleri Covid on dokuz vakalarında yeni bir artış nedeniyle şehrin yirmi beş milyonluk nüfusunun tamamını kapsayacak şekilde genişletildi. Öte yandan Çin'de Omikron'un yeni bir alt varyantı tespit edildi. Devlet kontrolündeki Global Times gazetesinde yer alan habere göre B A bir nokta bir olarak adlandırılan yeni alt varyant sekansına daha önce Çin'de ya da küresel varyant veri tabanında rastlanmadı. A B D Ticaret Temsilcisi Çin'le ticari ilişkilerinde ayrışmak yerine dünyanın en büyük iki ekonomisi arasındaki ilişkileri yeniden düzenlemek istediklerini belirtti. Temsilci geçen hafta kongrede yaptığı konuşmada Çin'le müzakerelerin oldukça zorlayıcı olduğunu belirtmiş ve Çin'in rekabete aykırı uygulamaları karşısında A B D'nin yeni araçlara ihtiyacı olduğunu savunmuştu. Çin'de yirmi bir Mart'ta düşen ve yüz otuz iki yolcu taşıyan China Eastern Airlines uçağı ile ilgili yeni ayrıntılar ortaya çıktı. Çin basını pilotun intihar etmek için uçağı düşürdüğünü belirtti. Çin Sivil Havacılık İdaresi'nden yapılan açıklamada uçakta yüz yirmi üç yolcu, dokuz mürettebat, yüz otuz iki kişinin bulunduğu bildirilmişti. Yetkililer dün yaptıkları açıklamada uçaktaki herkesin öldüğünü doğruladı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski telekonferans yöntemiyle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne hitap etti. Zelenski, Birleşmiş Milletleri harekete geçmeye ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin beş daimi üyesinden biri olan Rusya'ya veto hakkı sağlayan sistemde reform yaparak Moskova'nın elinden bu hakkı alma çağrısında bulundu. İngiltere, ülkeye yasa dışı yollardan gelen göçmen ve mültecileri işlemleri tamamlanıncaya kadar Ruanda'ya göndermeyi planlıyor. Başbakan Boris Johnson'ın göçmenlerin kabul işlemleri tamamlanıncaya kadar Ruanda'da tutulmaları ile ilgili yeni göçmen planını önümüzdeki günlerde açıklaması bekleniyor. Bilim insanları Jüpiter'in yaklaşık dokuz katı büyüklüğünde henüz oluşumunu tamamlamamış bir gezegen keşfetti. Hawaii adalarında sönmüş bir volkanın tepesinde kurulu Subaru teleskobuyla yörüngedeki Hubble Uzay Teleskobu kullanılarak tespit edilen ve üzerinde çalışılan gezegen, merkez yıldızından olağanüstü uzaklıkta bir gaz devi şeklinde dönüyor.